Şampiyonluğun en büyük favorisi Başakşehir'in karşısına çıkıyorsanız tamamen hücum oyuncularından oluşan bir kadroyu sahaya süremezsiniz. Beşiktaş maçını Sergen Yalçın'ın hatalarıyla kazanan Tamer Tuna Başakşehir karşısında aynı hatayı yaptı ve maçı ikinci yarıda yediği gollerle kaybetti. Maç aslında dengede başladı. Çok Başakşehir'de 3 tane oyuncu yoktu. 3 tane as oyuncu yoktu. Okan Buruk da yanlış bir tertip sahaya çıkarmasına rağmen Başakşehir'de Visca yok, Mahmut Tekdemir yok. Biri sağ açık, biri ön libero. Aleksic yok. Orta sahanın yıldızı, maestrosu Aleksic yok. 3 tane oyuncusu Başakşehir'in kafadan yok. Buna karşı Antalyaspor'da da takımın her şeyi Hakan Özmert yok. Yani işte bu şekilde başladı maç. Ben açıkçası Tamer Tuna'nın da Okan Buruk'un da kadrolarını anlamadım. Mesela Sporting Lisbon deplasmanda kaybettiğimiz, fark yediğimiz maçtaki benzer bir kadroya sahaya çıktı Okan Buruk. Gulbrandsen, Crivelli ve Demba Ba gibi 3 tane forvet oyuncusuyla sahaya çıktı Okan Buruk. Yapmaması gerekiyordu bunu. Tamer Tuna ise Hakan Özmert yerinde Ufuk Akyol'a şans verdi. Freddy, Sinan Gümüş, Hamilton, Jahovic ve Podolski. Çok ofansif bir kadro. Ve bu kadronun ikinci yarıda sıkıntı yaşayacağı belliydi. Maç dengede gitti. Ataklar karşılıklıydı. Sinan Gümüş'le, Podolski ile, Jahovic'le, Hamilton'la pozisyonlar buldu Antalyaspor. Şeyde de Başakşehir'de de Demba Ba'nın ve Crivelli'nin kaçırdığı goller vardı. Fakat iki takım da kafa kafayaydı. İşte iki takım da ofansif, aşırı ofansif bir kadroyla çıkınca ilk yarı beraberlikle sonuçlandı. Antalyaspor yeterince oyunu force edemedi. 44. dakikada Freddy'nin yerine Chico'yu aldı Tamer Tuna ve ardından da ikinci yarı başladı. İkinci yarıda da 71. dakikaya kadar Antalyaspor oyunu dengede tutmayı başardı. Fakat Okan Buruk akıllı bir hamleyle 59'da Robinho'yu soktu. Gulbrandsen'i oyundan aldı. Robinho'nun oyuna girmesi demek ne demekti? Hücumda daha bir efektiflik sağlamak demekti. Fakat buna karşılık Tamer Tuna ise oldukça uyudu. 57. dakikada Ersan Gülüm'ü, stoper Ersan Gülüm'ü çıkartıp bir başka stoper Çelisko'yu oyuna soktu. Niye bu değişikliği yaptı açıkçası ben anlamadım. Yani ne gerek vardı bu değişikliğe? Yani Ersan Gülüm de iyiyken Niye böyle bir Çeliska'yı aldı oyuna? Veya Çeliska'yı ön libero'ya koyamaz mıydı? Koyacaksa da anlamlandıramadım. Yani çünkü Chico da çok etkili olamadı. Freddy'nin yerine gelen Chico da çok etkili olamadı. Ardından ben anlamadım başka bir noktada. Mesela bir Sivasspor'dan öğrencisi olan N'Dinga'yı bir türlü oynatmıyor, kullanmıyor. Yekta'yı kullanmıyor Tamer Tuna. Mesela Nazım Sangare kenardaydı. Nazım Sangare'ye de belki kanatlardan bir etkili olabilir miydi? Kadrosunu ben yeterince iyi kullanmadığını düşünenlerdenim Tamer Tuna'nın. Ve bu da 71. dakikada Podolski'nin sakatlanışı ve hemen ardından da Veysel Sarı'nın büyük hatasında topu Demba Ba'ya bırakışı sonrası Senegalli golcünün meşin yuvarlağı Bofe'nin kalesine gönderişiyle Başakşehir 1-0 öne geçti Antalyaspor karşısında. Yani gerçekten Veysel Sarı öyle bir stoperin yapmaması gereken hatayı nasıl yaptı? Bunu açıkçası anlamak mümkün değil. Crivelli'nin pasında Veysel Sarı nasıl bıraktı o topu? Yani hakikaten komedi. Yani daha sonra oyuncu da değiştirmedi Tamer Tuna oyuncu da değiştirmedi. Yani oyunu bir force edersin, bir şey yaparsın, bir hamle yaparsın. Yani hiçbir şey yapmadı. 71. dakikadan sonra Antalyaspor oyunu öne oynamak tarafında hiçbir adım atmadı. Acaba Tamer Tuna kaybetmek mi istedi maçı? Yani başka bir şey mi var? Yani benim bildiğim 5 değişiklik verilmiş size. Siz bu değişikliklerin sadece 3'ünü yapmışsınız. İkisi de zorunlu değişiklik. Blanco'yu aldı oyuna Podolski, yani Podolski sakatlanınca Blanco'yu aldı yerine ama o da bir etki sağlayamadı. Çünkü Jahovic ile Blanco çift santrfor yapamazlardı. Ve bu da tabii daha etkili olmasına yol açtı Antalyaspor karşısında Başakşehir'in. Crivelli'nin asistinde bu kez sahneye çıkan Elia Beşin yuvarlağı yine Bofe'nin yanından ağlara gönderince yine kazanmayı bildi. Başakşehir maçı kazanmayı bildi. İrfan Can'ın yerine oyuna girdi Elia. Oyunun uzatma dakikalarında Meşin yuvarlağı ağlara Bofe'nin kalesine gönderdi. Okan Buruk zorlu sınavdan 3 oyuncusunun oynamadığı Visca gibi, Aleksic gibi oyuncuların oynamadığı, Mahmut gibi oyuncuların oynamadığı bu sınavdan alnının akıyla çıkmasını bildi. Epureanu kart cezası durumuna düştü Başakşehir'de. Gelecek maçta forma giyemeyecek Epureanu, Moldovalı oyuncu. Bakalım gelecek hafta Başakşehir ne olacak, ne yapacak? Başakşehir şampiyonluğa doğru hızla gidiyor. Bakalım önümüzdeki haftalarda bir darbe alırlar mı, almazlar mı? Ama Okan Buruk takımını şu ana kadar rakiplerin de kötü olmasından faydalanarak, Galatasaray'ın ve Trabzonspor'un da iyi olmamasından faydalanarak başarılı yönetiyor. Başakşehir iki maçını da Fenerbahçe'ye kaybetti. Bir maçta Malatya'ya kaybetmişti diye hatırlıyorum.
Gerçekten Başakşehir Okan Buruk'la bir ivme kazandı denilebilir ama Tamer Tuna'nın hataları Okan Buruk'un üstün gözükmesine sebebiyet verdi. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Başakşehir'e şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum. Umarım bir başka şampiyon da kendileri olurlar. Yani ben bir de şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Başakşehir'i herkes belediye takımı falan filan diye, iktidarın takımı diye kızıyor ama ben kazananın elini öperim arkadaş. Eğer kazanacaklarsa Başakşehir'e helal olsun derim. Yani çünkü ben hiç öyle siyasi takımı bilmem ne takımı diye bakmam. Bu kadar yıldızlar, bu kadar bazı futbolcular çok eski, yaşlı, bu kadroyla başarı elde edebiliyorlarsa diğer takımlar şapkalarını önüne koyup düşünmelilerdir diye düşünüyorum ve her şey gönülce olsun diyorum. Allah'a ısmarladık.